Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Evet arkadaşlar. Ne boş?
Ne var? Yine yine mi getirdin buraları? Ben sana orada oynadım ya mı?
Ana.
Oraya koyuyorsun gidiyorsun ama sonra. Koymam mı?
<laughs> Arkadaşlar Neva'nın saçlarına da biberiye suyu kullanıyorum şimdi. Şöyle ıslattım. Ondan sonrasında yani sıktım, daradım, ördüm. Şöyle evleri toparladık arkadaşlar. Yusuf da sağ olsun süpürdü. Yardım etti bana.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz soracak olursanız elhamdülillah çok şükür.
Baba, baba.
Bizler de iyi olmaya çalışıyor arkadaşlar.
Peki.
Anne.
Annem. Aferin sana. Evet arkadaşlar dün de e, bayağı yorumlarımız şeydi. E, Neva'ya çok güzel bakıyorsun Hümeyra, üstüne başına e, temizliğine, ama neden terlik giydiriyorsunuz, ayakkabı almıyorsunuz, bot almıyorsunuz diye yazmışsınız. Arkadaşlar ayakkabısı vardı, ayakkabısı da annemgilin orada kalmış. Onda e, mecburen terlikle gitmek zorunda kaldık. Yani buradan köye gidip de tekrar köyden Aksaray'a gidemedik yani.
Evet.
Unuttuk yani. Annem gile de demeyi de unuttum. Bak terlik deyince nasıl getirir. Hey annem, teyzelerin niye ayakkabın yoktu senin diyor. Gitti mi?
Terlik hepsinden iyi ya.
Ya ayakkabı da iyi canım, üşümemesi için haklısınız da dediğim gibi annem gelin orada kaldı. Yoksa ayakkabısını falan aldıydık arkadaşlar. Hı, akıllı kızım ben.
Ayakkabısı da var, şipiti de var, terliği de var.
Şibidik tellik demek arkadaşlar.
Yavaş ayakkabılarını aldın mı? Ne ettin ya? Oraya koydum. İyi. Gitti mi?
Gitti. <laughs>
Aferin sana.
Allah Allah.
Onları buraya koymayacaksın değil mi? Tamam.
Evet arkadaşlar sizlere şöyle göstereyim evlerim son halini.
Ee, hadi.
Şimdi birazdan da mutfağa gireceğim. <clears throat> Şöyle süpürdük, sildik arkadaşlar. Bura böyle aralık. Ondan sonra cama Neva'nın odası burası da. Bura biraz kalabalık Neva'nın dolayı.
Up, up, up.
Şöyle bunlar da burada duruyor. Çünkü mutfağı süpüreceğim, sileceğim arkadaşlar. Şurası da şöyle süpürüldü, silindi. Evet arkadaşlar, çarşafımı da şöyle serdik. Nevresim takımını taktık. <clears throat> Çarşafa bakın nasıl güzel oldu arkadaşlar. Hepsi bir olunca nasıl güzel oluyormuş. Annem annem. Şöyle arkadaşlar şu gömleği de atacağım. Balkonda buradan çıkıldığı için çöpe atacağım için buraya attım. Şöyle Neva'nın yatağını toparladık. Bunu aslında kaldıracağım da bakalım ne zaman. Ee, şeye koyacağım. Neva'nın oyuncak, oyuncak odasına koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü burada kalabalık gibi oluyor. İkisini birden seriyor falan filan derken. Böyle yani. Buranın da son durumu. Oyna annem oyna.
Ne?
Hadi oyna. Oynamayacağım tamam. Mutfağımızın son durumu. Kahvaltımızı yaptık, sonra temizliğe <laughs> başladık arkadaşlar direkt biz. O günkü bulaşıklarım yıkan, e, yıkadığı, yıkadığım bulaşıklarım da yerleştirilecek. Şöyle. Ondan sonra bulaşıklar yıkanacak. Şöyle kahvaltı yaptık arkadaşlar. Kahvaltıda da kaldı tabaklarımız tabii ki. Yusuf yemiş, Neva'nın ikimizinki kaldı. <clears throat> Ne? Sen uykun gelmedi mi daha? Uykun gelmedi mi? Geldi mi? Ha gelmedi, tamam. Öyle arkadaşlar. Buralarda böyle toparlanacak, temizlenecek, yerleştirilecek. Tekrar bulaşık yıkanacak falan derken. Aferin sana. Canım kızım, pambığım benim. Pambık mısın sen? Pamuk mu? Annem. Takalım annem. Allah! Birini takarken biri çıktı kızım.
Ne?
Birini taktık biri çıktı.
Dur.
Onda da ha, aferin. Aman. Çıkar takılır ya bunlar. Hemen bunu da arkadaşlar tripoduma koyayım. Beraber hızlandırayım birazcık da. Ee, beraber yapalım. Su şişelerimize sularımızı çekelim. Ben arkadaşlar ılık suyu içemiyorum. Soğuk su içiyorum. Bunu da soğuk derken yani buzdolabı da koymuyorum arkadaşlar. Dışarıya pencerenin önüne koyuyorum. Zaten hava arkadaşlar soğuk. Yani hava rüzgarlı. Yağmur falan yağdı.
Şura herhalde sobalı mı ne? Soba tutuyor. Olabilir. Her an her şey olabilir diyor ya. O hesap. İşte bir de buraları toparladık mı işimiz kalmıyor. Sonra Yusuf'a kendime kahve yapayım. Nevada uyuyacak mı bakalım. Hem sizlerle sohbet ederiz. Ne annem?
Dördü.
Ne oldu? Dağılım mı? Oraya dağılmaz anneciğim. Böyle dağılır dağılırsa. Gördün mü? Teyzelere bir de öpücük at. Oh. Canımın içi kızım. Allah. Al onu da. Hı.
Hadi.
Hadi. Tamam. Evet canlarım, ben hemen e, tripoda koyup telefonumu geliyorum. Sizlerle videomuzu çekelim.
Evet arkadaşlar çok şükür bitti. İşlerimiz yorucuydu ama bitti. Bir sefer de kol sandalyeleri böyle değiştirdim arkadaşlar. Bir de bu halıyı serdim. Şu taraf açıkta dursun arkadaşlar. Orayı süpürüyorum, siliyorum, gitmiyor. En azından orası böyle açık konması daha güzel oldu. Sandalyeleri de bir sefer böyle koydum. Aralarını da açık koydum. Aman yoruldum gari, yeter. Olduğu kadar olmadığı kadar. Ne annem? Evet annem cici. Yeni cici. Ne arıyorsun Yusuf, bana söyle.
Şu tarih.
Çuvatı şu ortaya bak. Eğer orada yoksa yok zaten. Yok o zaman. Boşuna arama yani. Evet arkadaşlar. Biz şöyle kahvemizi yaptım. Oturduk Yusuf'la. Şöyle sizlere getireyim de pencereyi açtım ya. <clears throat> Rüzgar soğuk gelmesin. Kahve yaptım arkadaşlar. Dün müydü? Dündü herhalde. Dün akşam da Yusuf'a e, şey yap dedim. Kadayıf tatlısıyla muhallebi tatlısı arkadaşlar şöyle. Bardaklarıma. Güzeldir la.
Güzel de la. <laughs> Evet arkadaşlar, kahve içelim de. Ben de sağ olsun, Allah razı olsun. Fark etmezdim, ister yap ister yapma. Pek, pek aram yok arkadaşlar kahvenin de.
Türk kahvesinin yok. Normal kahveyi sever içer de.
Evet, canım istedi mi içerim bir iki bardak. İstemedim de içeyim mi?
Öyle vallahi arkadaşlar. Neva da uyudu Allah'tan. Yusuf uyuttu onu da. O saat dört oldu. Uyumadı da.
Yorulmayınca uyarım, yorulmuyor. Yoruluyor gerçi de uyuyor ya.
Yoruluyor da uyumak istemiyor.
Uyuyacak da yerini bulamıyor.
Onda saat altı yedide uyuyor arkadaşlar. Geri uyanıyor saat on ikide, bir daha hiç uyumuyor.
Yani uykusu da bir değişik. Bilmiyor daha. Bilse yatar uyar ya.
Ee canım daha büyümeyince ne bilecek? Büyüyecek. Biz valla değil mi üç dört yaşlarında mıydık valla beş altı olsun hadi. Annem bizi öğlenleri bile uyuturdu. Yatıp uyuyacaksınız dedi.
Gidin yatın derdi, uyuyun da büyüyün derdi. Bize öyle derlerdi.
Biz de büyüyecek diye hemen uyardık.
Büyüdün mü?
Büyüdük işte.
Büyüdün bari. Değişiklik iyi oldu arkadaşlar bizim için. Yani normal oldu işte. Dediğim gibi halı normalde pasaklı arkadaşlar yıkanacak da yine de serdim en azından uzun yani.
Bir de burayla olmadı ki. Masa iyi olmadı.
Bir şey döküldüğünde arkadaşlar şu parkelerin kenarlarında iyi olmuyor süpürmesi. Ya da e, tam birini kullanamıyorduk mesela, sandalyenin birini kullanamıyorduk. Şimdi hepsini kullanıyor, iyi oldu. Bu tarafı da açmış olduk arkadaşlar.
Böyle de iyi olmadı işte.
Niye?
Ortaladı ya.
Ortalasın ne olacak? O zaman da ortadaydı.
Ortada değildi. O yana çeksek nasıl olur?
Buradaydı yine aynıydı, şöyleydi. Hemen fişin yanındaydı.
O yana, bu yana çeksek nasıl olur?
Orada malzeme koyuyor ya onun için.
O da var gerçi. Ne koyduk da bir şey koymak da.
Ya yine de giriş çıkış oluyor oraya. Pencereyi açma, kapatma, ondan sonra cımma oradan illa uğraş yok yani. Dolaba direkt denk geliyor.
O da var.
Öyle telefonda büyük göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Telefonda büyük gözüküyor yani. Yani iyi, bizim için çok ideal canım da. Bayram babam ne diyor diyor.
O da ne ettiniz gittiniz mi dedi. Ben de gidemedik. Ya buraya.
Vallahi ev süpürgen ne kadar yağmur yağıyordu arkadaşlar. Daha yeni durdu.
Dün de ne var uyuyor diye gidemedik.
Niye? Önemli bir şey miymiş de neymiş de o?
Yok ya aldınız mı diye sordu da ben de yok.
Ha ben de acaba o şeyi zannettim. Onu aldıktan sonra mı çıkartacaklarmış Bayram baba diye.
Herhalde.
Öyle duydum sanki de onun için.
Bir de öyleymiş herhalde. Yine karnım şişti diyordum. Ben de doktora söyle diyorum. Söyleme.
Ha. Neden? Hava sabah almadığı için mi?
Bilmiyorum ki vallahi. <clears throat>
Allah Allah. Aman işte arkadaşlar her şey sorun, her şeyi. İnsanoğlu kafaya takıyor, hastalığıydı, sarısıydı derken. Çok şükür bugün bunu atlattık da akşam yemeği ne olacak merak ettim. Bugün sahura kalkılacak.
Bugün sahur var. Cümleten hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Rabbim güzel tutmayı, güzel teravihlere gitmeyi Allah kabul etsin inşallah.
Nasip sizinle.
Bugünden başlar inşallah. Çok şükür.
Bayram temizliğini de yaptık, Ramazan temizliğini arkadaşlar.
Bu günleri görmeyi.
Yerimi iyileştirdik. Amin amin inşallah.
Hayırlısı var.
Şimdi düşünecek arkadaşlar ne yapsak akşam yemeğine diye. Ne yapsa yenilir de. Mesela saat kaçta ezan okunuyor akşam ezanı?
Bilmiyorum ki. Yine vardır. Akşam ezanı mı?
Hı.
yediye on kala.
yediye on kalaymış mesela. yediye on kala herkesin yemeği sofrasında olacak mesela. O şeysi çok güzel.
Nasıl güzel ya.
O zamana ayarlıyorsun, herkes birlikte oluyor. Yemeğin başında olunuyor. O çok güzel bir şey arkadaşlar. <clears throat> İşte. Hadi hadi iç.
Çöp mü?
Ne bileyim süzdüre süzdüre içiyorsun sanki.
Hani sen bitirme.
Ben yavaş yavaş içiyorum. Ben bir tüp mideliyim lütfen. Daha ben bazen içemiyorum bile, kalıyor arkadaşlar.
O ne mi?
He, bunda da kalıyor. Diğer şey bardaklarında da mesela Nescafe içtiğim, içtiğimde falan da kalıyor. İçemiyorum hepsini.
Hmm.
Midem almıyor. Zaten suyla dolduruyorum arkadaşlar mideyi. Devamlı su iç, su iç, su iç, ne olacak?
Evet.
Öyle yani arkadaşlar. <coughs> Akşam yemeğini ne yapalım?
Vallahi bilmiyorum ki.
Canın istediği bir şey yok mu?
Şimdilik o acıkmadım mı?
Acaba.
Acıktım mı her şey istiyorum, acıkmayınca istemiyorum adam.
Aynen siz. Zaten kahvaltıyı saat birde mi ne yaptık arkadaşlar? Bir, bire geliyordu. Anca evleri iyileştirelim gidelim diye kadar. Öyle. Biz kahvemizi içmeye devam edelim arkadaşlar. Bizde konuşacak bir şey yok. Biz Yusuf'la normalde de böyle arkadaşlar. Hani öyle sohbet etmezdik fazla. Şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş, şunu şöyle yapalım gibisinden pek bir şey düşünmezdik, konuşmazdık da. Konuşacak bir şey de bulamadık buraya.
Neyi bulamadım? <laughs> Yok ki ne bulacaktı.
Bulabildin mi? Bu arada da arkadaşlar Yusuf İstanbul'a gitmiyor.
İstanbul'dan da kaldık arkadaşlar.
Ee,
İş çıkışlar oldu.
çıkışlar yapıldı arkadaşlar. Bizim köylüler Yusuf gel işte hep.
Öbür arkadaşlar da geliyor.
Öbürleri de geliyor.
Hayırlısı bak.
Heyecanım hayırlısı olsun. Yani sizin dediğiniz gibi Yusuf artık burada gidip gelecek büyük bir ihtimalle. Gibi gibi. Eğer elinden yapabilirse.
Gibi.
İnşaatta elinde arkadaşlar şey tutamıyor herhalde değil mi? Valla neydim tutamıyor herhalde.
Evet şu
Eli kaldı öyle.
diğer şey kötü zaman.
Bir de şey arkadaşlar size onu soracağım. Mesela e, Yusuf'a imza at, ben kendi isteğimle çıkıyorum gibisinden bir imza attılar. Yusuf'un parmağı kırılıp çalışamadı öyle. Ondan sonrasında doğru düzgün parasını da yatırmadılar. Şimdi de diyorlar ki çık. Yani çıkışını imzala, herkesi çıkartıyorlar da senden de imza bekliyorlar ama.
Yo, herkes çıkmış. Onlar da atmış ya.
Herkesin işi ya işte. Orada çalıştığım ne bileyim.
İşte şu tarihte çalıştım, şu tarihte çıkıyorum kendi isteğimle diyerekten mesela imza attırıyorlar.
Ee, şirket olduğundan herhalde ya. Daha ilk defa girdim. Hiç daha hiç girmedik ben.
Yani kendileri çıkarttı diye şey yapmıyorlar arkadaşlar. Biz çıkartıyor gibisinden değil de Yusuf imza attırıyorlar yani biz çıkıyor diye.
Aynen. Gene de onun işi var da işitmiyorlar ya. Belki başka işler varmış ya, dur bakalım ne olacak.
İnşallah ya, hayırlısı olsun da.
Başka işlere konaklanmışlar. Çıkarsa geçik işte.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, o zaman bakalım yemekte ne yiyecek, ona göre sizlerle çekimimize devam ederiz.
Görüşürüz arkadaşlar.